Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir bayan yeleğinin örneğini anlatacağım. Yeleğimiz için böyle simli sarı ip kullandık. Angora 2 numarada tığımız var. Şöyle yeleğimizi bir parça halinde başladım sizler için. Kolay ve zevkli bir yelek örneği. Şimdi hemen başlayalım. Parçamız burada dururken hemen böyle devam edelim değerli izleyicilerim. Bakın hep soruluyor nasıl yapılıyor diye. Şerit halinde başlıyorum. Şöyle hemen 1 ve 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Alt ucunu başlarken yapacağınız şeritin genişliğine göre, yani diyelim ki 5 tane şerit yapacaksanız 7 zincir, 8 şerit yapacaksanız 10 zincir çekeceksiniz. Sonra devam edeceksiniz böyle bu şekilde yapmaya. Şimdi örneğime geçiyorum hemen. 2 veya 3 zincir çektikten sonra şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane 5 tane zincir çekiyorum. Ben şöyle 1 2 aralıklı batıyorum. 2 trabzan aralıklı. Yine aynı şekilde 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Hemen 1 2 trabzan aralıklı 2 tane yan yana trabzan örüyorum. Şimdi yine 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. 1 2 trabzan aralıklı. Yine 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. 2 trabzan aralıklı batıyorum. Şimdi diyelim ki burası ön bantları. Ön bantlarında tabi daha fazla trabzan örüyoruz. Birinci sırası bu şekilde. Şimdi ikinci sırasına geçerken hemen şuradan bir tane zincir çekiyorum. Trabzan değil de sık iğne olarak devam ediyorum. Bakın.
Şimdi sık iğne olarak devam ettim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. 1, 2 doluyorum. Hemen şu 5 zincirin sık iğneyle tuttuğum yerden yukarıya doğru bir trabzan. Tekrar bu şekilde 7 tane trabzan dolduruyorum. 2 doluyorum. 1, 2. Sayalım kaç tane oldu. Şimdi 2, 4, 6 tane trabzanımız. Bir tane daha örüyorum. Toplam 7 trabzan. 7 trabzandan sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen şu aradaki 2 trabzanı sık iğne ile tutturuyorum. Arada bir tane zincir. Yine bakın 2 üstüne doluyorum. 7 tane aynı yere trabzan örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzan. Burayı şimdi böyle sık iğneyle tutturuyorum. Bir sıramız trabzan, bir sıramız sık iğne. Örneğimiz denk gelsin diye. Bakın şimdi bir tane örneğimiz şu an oldu. Tabii şu an az olduğu için bakın modelimiz de zaten belli. Şimdi hemen ikinci örneğimize geçiyorum. Şimdi ikinci örneğimize geçerken yine 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4. trabzanın üzerindeki zincire batıyorum sık iğneyle. Yani gelecek çiçek için zemin hazırlıyorum. 3, 4, 5 zincir. Hemen yine 2 tane yan yana trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Şimdi ön trabzanlarıyla devam ediyoruz.
Şimdi dönüyorum hemen. Bakın döndüm. Şimdi sık iğne yapıyoruz. Bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne. İğneden sonra bir tane zincir. İster çekin, ister çekmeyin. 2 doluyorum. Hemen şurayı bir tane önce 2 derken 7 tane yan yana trabzan dolduruyorum. 3 4 5 6 7. 7 tane trabzandan sonra hemen şu 2 tane trabzanın üzerine 2 tane sık iğne dolduruyorum. Sonra tekrar yine ikinci çiçeğime geçiyorum. Şimdi 7 tane trabzan yan yana dolduruyorum. Bugün Cuma günü değerli izleyicilerim. Bütün Müslüman aleminin Cuma gününü hayırlı geçirmesini diliyorum. Cuma günü rahmet günü, bereket günü, dertlilerin derman, meleklerin seyran günü. Adım adım yürüdükçe hac sevabı verir Mevlam dilediğine. Yeter ki biz insan olalım. Hem güzel Ramazan ayındayız, hem Cuma günü, hem bayrama yaklaştık. Rabbim hayırlısıyla hepsini yaşamamızı nasip eder diyorum. 7 tane bakın trabzan doldurdum. Şimdi bir tane zincir. Hemen yine sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 veya 3 zincirle dönüyorum. Bakın böyle yaz güneşi bir yelek örneği. Kremden de zaten her zaman ayrı güzel oluyor. Baktınız ki yanları sık iğne böyle kısalmaya başladı. Yine trabzanla devam edersiniz. Ara ara sık iğne de yaparsınız. Siz kendiniz ayarlarsınız değerli izleyicilerim. Bakın şöyle kolay ve zevkli bir yelek örneği. Herkesin yapabileceği. Tabi sarıdan da ayrı bir hoş durdu.
Hepsi ayrı güzel diyorum. Sizler sevdiğiniz renklerden kullanırsınız. Hangi rengi seviyorsanız yeleklerde ondan yaparsınız. İnşallah biz de ilerleyen zamanda belki yelek olarak da devam ederiz, zamanımız olursa. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Angora simli ip kullanmıştık. 2 numarada tığ. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.